P Ç T K'ya hoş geldin.
Hoş buldum.
Karantinada kalsan yanında olmasını istediğin üç kişi.
Annem alırım. Net. Yemek yapmak, düzen falan. Ben uğraşmayayım orada. Yine annem uğraşsın. Taha'yı alırdım. Mert'e de yakın zaten. Bir şekilde kriz yönetirdi orada yani. Kaos da yönetirdi. Onur Bey'i alırdım bir de.
Filmin en ben bu sahneye çok yükseldim sahnesi.
Of. Çok zor.
Evet.
Her sahnesi çünkü. Gerçekten her sahnesi ama final sahnesine çok yükselmiştim. Sahneyi de anlatasım geldi ama anlatmayacağım. Bir de ilk Zeynep'le karşılaştıkları an.
Hayatının geri kalanında sonsuz zaman mı yoksa sonsuz para mı tercih edersin?
Bu soru mantıksız. Nedenini açıklamak istiyorum.
Aa, teşekkür ederim.
Açıklayabilir miyim?
Tabii ki.
<laughs> Çünkü benim için para zamanı satın alan bir şey. Yani araba niye alıyorsun? Daha kısa zamanda gitmek için. Arabayı almak için ne yapıyorsun? Para istiyorsun. Para kazanmaya çalışıyorsun. O yüzden sonsuz para zamanı da satın alacağı için sonsuz para.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
P Ç T K'ya hoş geldin.
Hoş bulduk.
Karantinada kalsan yanında olmasını istediğin üç kişi.
Ben o konuda tercihimi yaptım. Burak, Onur ve Zeynep.
Filmin en ben bu sahneye çok yükseldim sahnesi.
Var ama söyleyemiyoruz.
Küçücük bir spoiler da yok.
Soğuk hava deposu diyelim.
Hayatının geri kalanında sonsuz zaman mı yoksa sonsuz para mı tercih edersin?
Sonsuz zaman ya. Para e, bulunur bir şekilde. Önemli olan zamanımız olsun. Her şeyi yaparız.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.